Nevşehir'de 112 çağrı merkezine gelen bir ihbar telefonu yüzlerce polisi harekete geçirdi. Gerçekten yüzlerce polis. Telefonun diğer ucunda 16 yaşında bir kız vardı ve kaçırıldığını iddia ediyordu çünkü. Ama genç kızın ihbarı meğer sahteymiş. Bakın o sahte ihbar oyunu nasıl sona erdi.
Saat gece yarısı. Sirenler acı acı çalıyor. 300 polis her yerde kaçırıldığı sanılan kayıp kızı arıyor. 16 yaşındaki kız Van'dan Nevşehir'deki teyzesinin yanına gelmişti. Amacı gezmekti. 112 acil çağrı merkezine telefon açtı ve olaylar zinciri başladı.
No 26 olma ihtimali yüksek.
Genç kız kaçırıldığını, alkol içirildikten sonra tacize uğradığını ve ağaçlık bir alana bırakıldığını söyledi telefonda. Polisler teyakkuza geçti. Tarife uyan tüm alanlar didik didik arandı. Sahte isim veren kız 112 ile sürekli irtibattaydı. Polisleri her seferinde farklı noktalara yönlendirdi.
Bu ve İncil Anaokulu üst kısmındaki.
Arama yaklaşık 5 saat sürdü. Son olarak bir evde tutulduğunu söyledi genç kız. Polisler o sokaktaydı. Bir binanın ikinci katındaki telefon ışığını fark edip harekete geçtiler. Polisler eve girdi. Her şeyin oyun olduğu da işte o zaman ortaya çıktı. Sahte ihbarda bulunan kız gözaltına alındı. İfadesinde teyzesinin internet şifresini değiştirdiğini ve canı sıkıldığı için 112'yi aradığını söyledi.